Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Durmak bilmiyordum, kanala video üstüne video atıyordum. Beni özlediğinizi biliyorum. Şimdi bu sefer yine bir alışveriş videosu. İlk nokta alışverişim. Aslında çok fazla kitap almadım. Aa, ilk nokta ile birlikte yabancıdan gelenleri de açayım. Bir saniye. Geldim. Bana yabancıdan da kargo gelmişti. O yüzden onu da beraber açmak istedim. Hatta şöyle koyayım. Sırayla ikisini bir açalım. Hazırsak başlıyorum ve açıyorum. Önce yabancı açayım. Gelecek kitapları biliyorum. Bayağı da merak ettiğim kitaplardı. Hadi bakalım. Açalım. Onu bilmiyordum. İthaki'den Yalancılar için Sihir. Sarah Gailey'in kitabı. Yani çok merak ettiğim şu anda Goodreads puanı ne? <laughs> Hemen bakacağım. Yani video bittikten sonra hemen bakacağım. Teşekkür ederim İthaki. Ardından benim favori yazarım Amy Harmon geldi. Sadece Rüzgar Bilir. Yani hemen, yani Haziran ilk haftalarında okuyacağım bu kitabı. Çünkü Amy Harmon hastası biriyim ben. Çok seviyorum. Bütün kitaplarına bayılıyorum. Amy Harmon okumadıysanız çok şey kaybediyorsunuz. Bence mutlaka Amy Harmon okuyun. Hemen ardından son olarak yani 3 tane kitap göndermişler. Hadi. Evet. Eğer Kızın Olsaydım kitabı. Kitabı inanılmaz merak ediyorum. Arka kapaktaki konusuna, Goodreads yorumlarına, her şeyine baktım ve yani Haziran ayına, en geç Temmuz ayına bu kitabı koyacağım. Çünkü ciddi anlamda çok merak ediyorum. Umarım severim. Yabancı ve İthaki bana bu üç kitabı göndermiş. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah sizden razı olsun. <laughs> Allah tutunuzu altın etsin ya. Kitap gönderdiniz bana ya. Şimdi ilk nokta kolimizi açalım. Baby, I got issues. Aa, ne oluyor ya? Aa, ya maşallah ya. Sihirli sandık sanki ya. Açamıyorum. Ne? Evet, açtım sonunda. Arkadaşlar bu kitapların bazılarını hem kitaplığımda hem de yaptığım alışverişlerde görmüş olabilirsiniz. Bende bir problem var. Problemim şu. Bazen kitaplığımda uzun süre bir kitabı okumayınca bu kitabı ben okumam, o zaman hediye edeyim diyorum. Yani çok fazla sürekli aldığım ama ondan sonra okumadan takipçilerime hediye ettiğim kitaplar oldu. Bunu durdurmak için bu yaz ayında özellikle yaptığım programda sadece kitaplığımda okumadığım kitapları okuyacağım. Önceden okuduğum hiçbir kitabı okumama kararı aldım gerçekten.
Bunu yenmek istiyorum. O yüzden okumadığım bir seri vardı ve elimden çıkartmıştım okumam diye. Tekrar aldım o seriyi. Şimdi size yavaş yavaş göstereyim. Öncelikle Lanetler ve Lütuflar yabancı yayınlarından romantik Romeo Juliet hikayesi. Goodreads puanı da güzeldi. Okuyup okumadığıma dair hiçbir şey çok net hatırlamıyorum. Ama yani Instagram'a büyük ihtimalle yorum girmem, sanki çıtır çerez bir şey gibi duruyor. Ama buraya yani her ay okuduklarım kısmında kesin bunu okuyup yorumlarım yani takipte kalırsanız. Ardından ne aldım? Soğuk Yaz kitabını aldım. Ya sürekli elim gidiyor kitaba ya sürekli. Bir türlü de alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Dedim ki alacağım bu sefer. Bu sefer dedim alacağım. Aldım. <laughs> Yani eğer okuduysanız lütfen yorumlarda belirtin. Ve sonra benim için Hatırla kitabını aldım. Bu kitap bana zamanında yabancıdan geldi ama arkadaşım bize geldiğinde çok istemişti kitabı ve almıştı. Ben ona hayır diyememiştim. Böyle uzun zamandır görüşmediğim bir arkadaşımdı ve sonra ben kendim satın alırım dedim. Bugüne kısmetmiş yani. <laughs> Aldım ama biraz geç oldu. Bu yakınlarda bu kitabı da okumak istiyorum. Romantik benim türüm gibi bilmiyorum, emin değilim yani. Romantikler genelde benim türüm oluyor ama yazılışları da çok önemli. Yani bana hitap eden çok fazla romantik yok. Çok iş yüzüm var, sıkıntılarım var benim. Video çekiyorum. Ardından devam edelim. Bana bir tane daha sadece Rüzgar Bilir. <laughs> Neden? Bir tane daha sadece Rüzgar Bilir var. Teşekkür ederim. Amy Harmon'u çok severim. Ters Yüz'ün bile 3 cildi var bende. Bunun da 2 cildi olmuş olacak. Thank you Lord. Thank you. Evet, sakin oluyorum. Devam edeyim. Ardından Yeşimin ve Gölgenin Tanrılarını aldım. Bunu da Eda'nın önerisiyle aldım. Sonunun benim istediğim gibi bitmediğini, yani çok mutlu sonla bitmediğini, bu son yapılmaz dediğini falan o bütün videolarını izledim. Ama yine de aldım. Çünkü hikaye çok güzel dedi. Hikaye okurum, sonunu sevmem belki ama okuduğum hikaye beni keyiflendirirse ne mutlu bana dedim. Ardından bu tekrar elimden çıkarttım ve sonra aldığım dediğim seri bu arkadaşlar. Bu lanetli serisini ben 3 kez aldım, 3 kez okumadım, 3 kez de bir arkadaşıma ya da bir takipçime hediye ettim. Bu sefer inat ettim, okuyacağım, beğenmezsem gönül rahatlığıyla hediye edeceğim. Yani kitaplığımda çok fazla kitap tutmaya çalışmıyorum. Şu aldıklarımı da göstereyim size. Bir tamamen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buradan da 9 tane kitap almışım. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar çok beğenmediğim kitapları elimden geldiğince elimde tutmamaya çalışıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Ben şu an Tekirdağ'da yaşıyorum. Evet ama annem Almanya'da. Ve şu an olmasa bile anlık. Biz bundan bir sene sonra, bundan 6 ay sonra, bundan 1,5 sene sonra fark etmez Almanya'ya gidebiliriz. Yani bir elimiz sürekli Almanya'da gibi. Ve o yüzden ben kitaplığıma yani çıkartmayacağım. Almanya'ya gitsem bile bu kitapları yanıma alacağım ama en sevdiğim, kemik kadrom, okumaktan çok keyif aldığım, ortalama bulduklarımı diyorum ki neden takipçilerim okumasın, neden ihtiyacı olan biri okumasın, neden hediye etmeyeyim? Bundan çok önce kitaplarımı satardım. Bu benim için bir alışkanlık haline gelmişti. Ve bu iyi bir alışkanlık değil bence. Yani çünkü sürekli ondan sonra satma güdünüz oluyor. Az bir şey beğenmedim satayım. Burada bu vardı satayım. Ben onu tamamen kendimde yendim. En pahalı bir kitabı bile kesinlikle satmıyorum. Elimde isterse 3 tane olsun, 4 tane olsun o ciltten. Fark etmez. Bir tanesini hep hediye ediyorum. Benim için yani bana göre doğrusu bu. Bunu da böyle birazcık kendi deneyimlerimle fark ettim. O yüzden elimden aslında böyle bazen okumam ya bu ne kadar uzun süre okumama çıksın ya kemik kadro kalsın falan diye bazen kitaplar çıkarttığım oluyor yani hediye ettiğim. Ama şimdi bunları okumak istiyorum. Bakalım bu kitapların hepsini, kaçını, bu kitaplardan kaçını bu sene içerisinde okuyabileceğim. Ben çok heyecanlıyım. Siz de benim kadar heyecanlı mısınız bilmiyorum ama. Aslında bu video çok kısa sürdü. Yani elimden geldiğince uzun tutmaya çalışıyorum ama videonun kendisi kısa yani çok az kitap aldım. Kusura bakmayın. Umarım bir sonraki videom daha uzun olur. Sizi çok seviyorum. Gidiyorum. Görüşürüz.